Şimdi e, konsolosluğa gidiyorum ve e, pasaportum için müracaatta bulunacağım. Fakat konsoloslukta şöyle bir olay var. Gayrimüslimlerin e, saldırdıkları bir alan etrafından daha sonra e, işte şeyler var, Bülentler, Mardinli Bülentlerin, tamam mı? Daha sonra konsolosluğu kurtararak metalcileri, Moskova'daki metalcilerin çar organlarını kesmeleri ve parçalamaları söz konusu. Ee, yani şimdi şikayet etsem hak sahibi olacaklar. Etmesem yine bir yerden bir hak sahibi olacaklar. Çünkü çanta oyununda kendilerini Rus olarak patlattılar bugün. Şey oyununda, çanta oyununda Rus olarak patlattılar. Yani bu bilmiyorum. Yani Zeytinburnu'ndaki olaylardan sonra tekkeye ailesi, aile, ailemin ve aile yapısının işte insanlar üzerinde enerji bedenlerini çoğaltarak semt insanları yapılıp üzerimizde böyle deneyler yapılması, kişiliğimizin, karakterimizin bu kadar karakterimizin bu kadar değiştirilmeye çalışması, bunu durdurmak için uğraşıyorum ama pek yapamıyorum. Yani yani bir takım yapıyorlar işte işte Ermeni asıllı Türkler, Kürt asıllı Türkler, bunlardan takım yap.